Kahramanmaraş'ın Türkoğlu ilçesinde hemzemin geçitte trenin çarptığı kamyon sürücüsü hayatını kaybetti. Alınan bilgilere göre Fatih Mahallesi'ndeki hemzemin geçitte kontrolsüz giren Selahattin Ergüven'in kullandığı kamyona Malatya İskenderun seferi yapan O Y idaresindeki yük treni çarptı. Kazanın etkisiyle kamyon ikiye bölünürken sürücü Ergüven olay yerinde hayatını kaybetti. Şoka giren makinist O Y ise yüz on iki acil servis ekiplerince Türkoğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Bölgeye çok sayıda polis ve jandarma ekibi sevk edilirken Türkoğlu Cumhuriyet Başsavcılığı olay yerinde inceleme yaptı.